Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? İlk olarak Serie A Garanti Tots paketimiz var, onu açacağız. Daha sonra Rivals ödüllerini alacağız ve en sonunda fut Champions ödüllerimizi alıp kırmızı piklerimizi seçeceğiz. Bakalım, umarım güzel oyuncular çıkar artık. Yani bir Mertens istiyorum, Kessie istiyorum. Onlar gelirse kadroyu değiştirebiliriz. Paketlerden de inşallah güzel bir şey çıkar çünkü hiç param yok. Yüksek reytingli oyuncumuz da yok. Bakalım, göreceğiz. Paketlere geçelim. Evet, yine çok kritik olan ama hiçbir şey çıkmayan bir ödül videosuyla daha sizlerle beraberiz. Hemen bir şeye bakalım. Ne oldu? Geçen sefer yine buraya girerken fut Champions ödüllerini almıştım. Bu sefer dikkat edelim. Bakalım sekizde kim gelmiş? Bunlar vardı zaten. Ee, bir şey gelmedi mi? Devre arası görevi gelmiş. Serie A Tots görevi gelmiş. Bunları yapalım. Yani umarım yaparız ödülleri aldıktan sonra. Başka büyük karşılaşmalar var zaten. Tamam, başka bir şey yok. Evet, bunları favorilere ekledim, yaparım. Şunu ben eklemedim mi az önce? Ha, bu garantili paketmiş, tamam. Bunu zaten yapamıyorum artık. Nadir oyuncu seçimini de maalesef yapamıyorum. Oyuncu yok çünkü. Ama şey, bakalım ödüllerden iyi bir şey çıkarsa bunu yaparım. Da yani çok iyi şeyler çıkaranlar görmedim ya. Nainggolan'ın yirmi iki saati kaldı. Lozano'nun yirmi iki saati kaldı. Ödüller çok kritik olacak. Yani bir Mertens gelirse Nainggolan'ı düşünebilirim. Aynı şekilde yani bağlamak için Lozano'yu da düşünebilirim. Lozano bayağı iyi. Bakalım hemen ödüllere geçelim. Şimdi ilk olarak aman şeyi almayalım da ilk olarak şu Serie A Tots'u bir açalım. Yani buradan bakalım ya, bir şey demeden açacağım. Güzel bir şey gelsin lütfen. Yani kullanılabilecek bir şey olsun. Kessie gelirse mesela iyi olabilir. Hadi. İtalya bayrağı hayır. Arjantin. Lautaro. Güzel. Lautaro çok iyi. Çok iyi Lautaro. Ne kadar? Abi iyi çıktı bence. Win ya. Bence aşırı win. Abi Skriniar'dan falan iyidir yani. Kaç? Hadi ya. Bu kadar düşük mü abi Lautaro? Zayıf ayağı mı bunun sıkıntı? Yo, dört dört. Bu kartın ne sıkıntısı var? Doğal yetenek, sert kafa, teknik dribbling. Yüksek orta, bir yetmiş dört. Bu kartta bir sıkıntı ben göremiyorum. Dayanıklılığı biraz şey. Abi güce, agresifliğe, zıplamaya bakar mısınız ya? Bu adam bir yetmiş dört ya. Bunu ben oynatırım ya. Vallahi oynatırım gibi. Tamam, bu güzel oldu bak. Ben bunu sevdim. Vallahi sevdim. Martinez'in gelmesi çok iyi oldu. Ya bir ufak Dalglish'i niye yaptım pişmanlığı var şu anda ya, biliyor musunuz? Ama bilmiyorum. Bakalım. Şimdi neye gidiyoruz? Ee, Division Rivals'a gidiyoruz. Satılamaz paket alacağım.
Fazla paket açmak için. iki nadir mega, iki mega paket. Tamam. E, renk üç bitirdik herhalde. Aynen. Derece üç bitirdik. Tamam. Şimdi şunları bir açalım. dört paketi. Ya bunları şimdi açıyorum çünkü ne olur ne olmaz bir tots falan gelir. Hani piklerden de gidip yine aynısını seçmeyelim. O yüzden ilk bunları açalım. Çok sanmıyorum tots çıkacağını ama. Ya mega paketler çünkü bayağı bozdu. Diyorum ve walkout mu geliyor? Yok. Board bile gelmiyor baksana. Kim bu? Fabian. Hani Martinez'i deneyen var mı? Ya ben bilmiyorum. Dalglish'ten iyi herhalde ya. Dalglish'le ikisi nasıl olur? Hiç bilemiyorum. Yani Coutinho'dan iyi forvet olduğu kesin. Zaten Coutinho forvet değil. Benim kanatta kullanmak istediğim oyuncu tipi. O yüzden çok forvette kullanmak da istemiyorum zaten. Martinez'in gelmesi iyi oldu da bu adamı biz nasıl bağlayacağız? İşte pikler çok önemli. Sen verme tamam. Verme abi. Lan mega paket bir tane bari walkout ver ya. Yani. Tamam. Yani bence iyi çıktı. Yani öyle saçma sapan oyuncu çıkmasından iyidir. En azından kullanılır kart. Ve e, Lautaro'nun galiba driblingi falan oyun içinde çok iyi ya. Yani ben oynamadım ama Freeze kartının iyi olduğunu söyleyenler vardı. Board aldık. Nadir mega paketten. İspanya. Sol bek. Kim bu? Gaya. Tamam. Bakalım deneriz yani. İyi kart. Benim şu anki forvetlerimden ikisinden de iyi. Evet, son Rivals paketimizi de açıyoruz. Ben bari bir tane Tots alsaydık ya. Board aldık. İspanya, sağ bek, Sergi Roberto. Tamam, Bugly Pop da geldi. Yani Rivals'tan maalesef bir şey çıkaramadık. Bakalım. Yine piklere kaldık. Bakalım. Pikler gerçekten aşırı kritik olacak. Gold iki yapmıştık. İki tane oyuncu pikimiz. Bakalım. Hangisini? Bir. Hadi. Güzel. Güzel. Insigne iyi değil mi? Insigne iyi. Bu ne ya? Bu Insigne başa bela bir kart olmuş. Insigne iyi. Bu arada Muriel de iyi. Yani Muriel de bayağı iyi.
Doğal yetenek. dört dört, bir yetmiş dokuz. Gücü var, dayanıklılık var. Abi ne oluyor ya? İtalya'ya mı dönüyoruz? Ama Muriel şey gibi, Insigne gibi sanki ya. Hangisi daha pahalı acaba? Ben bir bakayım. Fiyatlarına baktım. Insigne daha pahalı. Insigne üç yüz on K falan. Muriel yüz elli K. Ama Muriel de gayet iyi kart ya. Yani pasları biraz sıkıntı. Ama onun dışında Muriel zaten FIFA'da hep yani böyle iyi bir kartı çıkıyor Muriel'in. Insigne zaten ama Insigne'yi alacağız. Yani ne yapacağız ileriyi? Insigne, Lautaro, Lozano falan mı? Ne oluyor böyle? Anlamadım ki. Alalım. Insigne'yi alalım. Güzel. İlk defa yani toz zamanı çıkardığım en iyi kırmızı ya. Tabi Ronaldo'dan hariç. Yok ya. Oo, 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 of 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 of. Kesi. Çok iyi geldi burası. Burası çok iyi geldi. Burası bayağı iyi geldi yalnız. Abi ben kesi yok. Ben benim şu anda orta saham belli. Ben söyleyeyim. Şu fizikseli benim için yeter. Bitti. Orta saha bitti. Sağlam oyuncu zaten. Tamam. Yü- yüksek yüksek tamam. Tamam. Aradığım C D M'yi buldum şu anda. Çok iyi. Kesi çok iyi. Cuadrado da fena değil. Cuadrado Ronaldo'yu falan bağlamak için gayet iyi. Yani kullanılır bir bek. Düşünmeden kesi. İyi oldu bunlar. Bunlar iyi oldu. Gönder. Şimdi kulübe ne yapacağız? Aa, paketlerimiz var. Paketleri unuttuk. Bir an şaşırdım. Nadir altın paketi. Gelir mi? Yok. Bir tane Tots gelsin bari ya. Roma'dan Pau Lopez. Bunları gönderelim. Güzel. İki tane de nadir mega paketimiz var. Bu nadir mega paketlerden ben bir şey bekliyorum ya. Hadi. İkisi de satılabilir. Walkout. Tots. Hadi. Hadi. İtalya Ligi lütfen. Tamam İtalya. Kim var ki? Donnarumma. Ama şey olmaz ki yani defans yok. İyi kaleci ama. Yani defansım İtalya olsa koyardım. Arkası olur mu? Olmaz. Güzel. Ne kadar? Tamam abi, en azından nakit paradır. Ya da S B C'ye falan basılır. Kullanırız. Lozano'da falan belki kullanırız. Tamam güzel. Son walkout. Hadi. Hadi be, olmadı. Neyse iyi. En azından İtalya'dan yine bir Tots çıktı. Portekiz, sol orta saha, Rafa. Değil mi? Aynen. Tamam, bunlar da gayet iyi. Hepsini gönderelim.
Vallahi iyi oldu. Yani iyi bir bölüm oldu bence. Ödül bakımından ben en iyi çıkardığım hafta buydu. Çok iyi. Zaten kadromuzda bir şey yoktu. Yani şimdi şunları bir ekleyeyim. Insigne geldi. Martinez geldi ve Kessie geldi. Şimdi Kessie'yi kesin kullanacağım bir kere. Nasıl bağlayabiliriz? Kessie, e, Neres gider, şey girer. Insigne falan girer. Martinez girecek ama abi kim çıkacak? Hadi Kessie'yi şeyin yerine koydum. Bilmiyorum ya. Çok kafam karıştı şu anda. Douglas Costa ile Coutinho'yu da oynatmak istiyorum. Kaka'yı da S B C'ye bastık. <laughs> Olmadı ya. Nasıl yapacağım ben? Bana yardım edin bu konuda. Yani bunu bir şekilde halletmemiz lazım. Kessie'yi ben kesinlikle takımda istiyorum. Barella falan mı yapsam acaba ya? Yani gerçekten bilemedim şu anda ne yapacağımı. Neyse bakacağız yani. Bir şeyler <laughs> yapmaya çalışacağım. Bu adamları kullanmak istiyorum. Yani Kimmich'ten çok memnun değilim zaten. Arkası bir şekilde böyle kalacak. Arkadan memnunum çünkü o kadar şey değil. Zaten İtalya'dan iyi defans da yok. Bakalım orta sahayı falan bir şekilde değiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizlere de kimler çıktığını yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.